Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Kadın Girişimciler Kurulu Ege Bölge Toplantısı, KGK Muğla İl İcra Komitesi organizasyonuyla Muğla'da gerçekleştirilirken, Muğla Kadın Girişimciler İl İcra Komitesi tarafından programın sonunda konser ve defile düzenlendi.
Ben nişanlı bir kızım, asla bana bakmayın. Genç kız üzerine işlermiş siyahın. Diğer tonlama renklerindeki olan renkte
Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi öğretim elemanları tarafından gerçekleştirilen müzik dinletisinin ardından Altın Eller Derneği'nin düzenlediği Muğla'nın Mirası konulu defile, Ege bölgesinden gelen kadın girişimciler tarafından ilgiyle izlendi. 2015 yılında kurulan Altın Eller Derneği tarafından ilk defa gerçekleştirilen defilede tamamen Muğla yöresine has 42 parça eser tanıtıldı.
hala yaşatmaya çalışıyorlar. Çarpana dokumacılığı ne yazık ki yok olmuş bir durumdadır. Yapmaz. İpek dokumacılığını tekrardan gündeme getirip üzerindeki kaniveçe işlerimizi az önceki dediğim üzere sümbülü rengiyle yaşatmayı gerçekten
50 ila 225 yıl arasında değişen ürünler Fethiye ve Bodrum başta olmak üzere Muğla'nın tüm ilçelerinden vatandaşların sandıklarından çıkarılarak sergilendi. Defile sonrası gazetecilere açıklama yapan Altın Eller Derneği Başkanı Reyhan Özkahraman, unutulmaya yüz tutmuş Muğla'ya özgü eserlerden oluşan bir defile gerçekleştirdiklerini açıkladı. Özkahraman, Derneğimiz 2015 yılında 3 gönüllü öğretmenle kuruldu. Amacımız tamamen el sanatlarımızı tekrar modernize edip günlük hayata uyarlamak ve kadın istihdamını sağlamak. Ufacık bir derneğimiz var ama gönlümüz çok büyük. Amacımız sözsüz iletişim olan el sanatlarımızı tekrar gündeme getirmek. Bugün yapılan defilede 42 parçamız vardı. Defile Muğla'ya özel olduğu için, Muğla'nın mirası ve Muğla'nın desenleri olduğu için daha farklı desen ve kalıplarla çıkmadık. Sadece Muğla yöresine ait unutulmuş desenler, renkler ve el nakışlarıyla çıktık. Bunlar arasında Bodrum Efes'i, Datça Oyası, Göç Çiçeği, Begonvilli, bacası, sümbülleri, renkleri, oyaları ve temel devranı ile birlikte çıktık dedi.
Derneğimiz 2015 tarihinde 4 tane öğretmen, gönüllü öğretmenimiz. Amacımız tamamen el sanatlarımızı tekrardan modernize edip günlük hayata tekrardan uyarlayıp bir de kadın istihdamını sağlamaktır derneğimizin amacı. Çok ufacık bir derneğiz ama gönlümüz çok büyük. Amaçlarımız ve vizyonumuz aslında çok özel. En güzeli de sözsüz iletişim olan el sanatlarımızı tekrardan gündeme getirmek istiyoruz. Bugünkü defilemizde tam 42 parçamız vardı. Bugünkü defilemiz Muğla'ya özel olduğu için, Muğla'nın mirası ve Muğla desenleri olduğu için daha farklı desen ve kalıplara çıkamadık. Sadece Muğla'ya ait, yöresine ait unutulmuş desenler, renkler ve el nakışlarıyla çıktık. Bunlar da nelerdir? Unuttukları Bodrum Efesi, Datça Oyası, Göçgöç Çiçeği, Begonvili, Kuzulu Kapısı, bacası, sümbülleri, renkleri, oyaları ve temeli devranıyla birlikte çıktık.
Defile sonrası Muğla'daki programa katılan Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Kadın Girişimciler Kurulu üyeleri defileyi ayakta alkışladı.
Artemis'i getirdik. 4 tane bindallı çıkarttık. Ve bunda da Halk Eğitim Merkezi'ndeki bütün müdür ve müdür yardımcılarına çok. İnşallah beğenmişsinizdir. Diğer köşe grupta ayakkabılarımız da var. Çok teşekkür ediyoruz.
Defile sonrası Muğla Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Bülent Karakuş, defileyi gerçekleştiren dernek başkanı ve mankenlere teşekkür ederek teşekkür belgesi verdi.